Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni dünya oluştur değil. Buradan tekrar oluştur diyoruz ve buradan çok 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 iyi bir nasıl diyeyim size map'imiz var. Ve burada 3 dakikada 10 başarım deneyini deneyeceğiz. Umarım bunu videoyu beğenir ve deneyimizi onaylar, güzel bulursunuz. 3 dakikada 10 başarım gerçekten bu bir rekor bu arada, daha fazlasını bulamadım. Ya eğer bulanınız varsa bana yorumlar kısmında belirtebilir, işte 3 dakikada 10 başarımdan daha fazlası var diye. Belirtirse gerçekten çok ama çok sevinirim. Şunu şöyle. Ya bir sürü daha başarım var. Bence bu 15 başarıma kadar çıkartılabilir. Ama ben başarımları ezbere bilmediğimden şu anda o kadar çıkartamayacağım. Siz bunun kusuruna bakmayın. Ben başarımları öyle ezbere bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden çıkartamayacağım büyük bir ihtimal. Şimdilik bununla yetinirsiniz. Şöyle bu bir. Ve şu da ikinci oluyor galiba. Geliştirme başarımını yaptık. Elmas kazmaya başarım yokmuş. Tamam, bu burada kalsın. Ben şöyle yapalım. Golemimiz şurada hemen bulmuşken onu da almak istiyorum bu arada. Gel kankam sen. Gel gel gel, seri gel, seri gel, seri gel. Şöyle vurdum abi. Tam 3 tane tam gerektiği kadar çıktı. Çok güzel. Bu değil de. Şunu yapacağız ya, unuttum. Şöyle şunu da şöyle al abi, koy. Şöyle abi. Havuçlarımızı biriktirelim. Biz havuçla gideceğiz. Ben havuçla speedrunlayacağım. Siz neyle speedrunlayacaksınız? Anlayabilirsiniz. Ben havuçları anlayacağım. Bu arada 10 dedim ama galiba 9 olacak. Aynen. Kaç dakika oldu? Evet, yaklaşık 2,5 dakikada nasıl 9 tane başarım yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 başarım yaptım. Bunun üstüne getirebilecek varsa getirsin, ona telif atmam. Ama benim videom kendi videosuymuş gibi çalan biri olursa direkt telifi yapıştırırım. Haberiniz olsun benim videomdan çıkılmış diye.
Hiç acımam. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Gördüğünüz gibi 2,5 dakikada 9 başarım yaptık. Daha fazla başarım da yapamayız herhalde. Yani bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.